Allı turnam ne gezersin havada? Allı turnam ne gezersin havada? Kanadım kırıldı kaldım burada. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar ey. Oy gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar ey. Oy gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar ey. Oy gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar ey. Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar ey. Ay gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar ey. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar ey. Ay gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar ey. Ay gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar ey.